Bir kadın doğurduğu bebeğini erkek olmasını genellikle ister. Bütün toplumlarda erkek çocuk revaçta gibi durur. Çünkü onun kendi genini ileriki kuşaklara sıçratabilme potansiyeli çok yüksektir. Görümcelerde erkek kardeşini kaptırmama savaşı başlıyor. Paşam paşam hitabıyla çocuklarını karşılarlar. Bu diziyle birlikte gelin maaşının konuşulmaya başlandığını görüyoruz toplumda. Bu ailenin ekonomik gücüyle ilintili. Paşam sendromunu insan tarihine birleştirmek lazım. Ne, nasıl birleştirilecek bu? Özellikle bin dokuz yüz altmışlarda toplumsal yaşantının biyolojik temelleri adlı bir teori ileri sürüldü Amerika'da. Bu da çok yankılandı yani. Oturup anlatıldığı zaman teorinin ne kadar gerçeklere dayandığını görüyorsunuz. Şimdi özellikle paşam sendromu denildiğinde erkek çocuklara gösterilen ilgi anlaşılır. Peki insanlar erkek çocuklara neden ilgi gösterirler? Şimdi temelde şu: dünyada yaratılan tüm canlıların belirli bir ömrü vardır. Biz canlıları geniş olarak aldığımızda herhangi bir şekilde bir tarafa bırakalım, insanı ele alalım. İnsanın belli bir ömrü vardır. Ama canlılar genelde madem ki biz doğduk sonsuza kadar yaşayalım isterler içgüdüsel anlamda. Ölüme karşı direnç de budur zaten. Yani ölümden korkulması, ölümün ertelenmesi falan bugün alınan tedbirlerin tamamı ölüme karşı direnç. Bu nedenle örneğin söyleyeyim, bir küçücük sinek bile ölüme karşı direnç gösterir. Ömrü çok kısa olduğu halde. İnsanoğlu, bütün düşünürler, bütün filozoflar bir araya gelse bir şeyin cevabını verememişlerdir. Tabiat tarihi, insanlık tarihi ya da canlılar tarihi sonsuza kadar yaşamanın mümkün olmadığı konusunu bilir. Her canlının bir ömrü var. Dolayısıyla bu ölüme karşı dirençte çok önemli olan bir şey var. O da şu: bilinç altında madem ki biz herhangi bir şekilde ömrümüz sınırlı, o halde biz nasıl bu isteğimizi yerine getirelim düşüncesine hareket ederler. Şöyle olur, özellikle türün devamı anlamına gelebilecek benim vücudumdan bir parça sonsuza kadar yaşasın fikri öne çıkmaya başlar. Bir o gerçekleşebilir. Öbür türlü ölüm gerçektir. Ölüme karşı koymanız mümkün değil. Ama onun yerine geçen fikir Benim vücudumdan bir parça sonsuza kadar yaşasın. Dolayısıyla kadınla erkeği hesap ettiğimizde çok ciddi biçimde bir fark çıkar ortaya. Kadının ömür boyu kendi genetiğini ilerideki kuşaklara sıçratabilmesi için potansiyeli sınırlıdır. Erkeğin ise sınırsızdır. Dolayısıyla kendi genetiğini ileriki kuşaklara sıçratabilmek için erkeğin sosyal davranışı ile kadının sosyal davranışı arasında çok ciddi fark vardır. Biyolojik anlamda bu. Bu en saf biyolojik anlamda. Giderek gelişen insanlık değerleriyle, yasalarla, kurallarla, yazısız kurallarla bu durum değişmiştir ama biyolojinin temeli de buraya dayanır. Ve sonuçta öyle bir yere varırız ki bir kadının ömrü boyu çocuk doğurma potansiyeli maksimal yirmi beştir oturup hesap ettiğinizde. Yani bir kadının kendi genetiğini ileriki kuşaklara sıçratabilmesi için, türün devam edebilmesi için bütün potansiyeli yirmi olduğu halde erkeğin bu potansiyeli milyarlarla ölçülür. Milyarlarla ölçülür. Bunu kıyaslamak mümkün değildir. Dolayısıyla e, bu potansiyeli önüne gelen kullanmak ister. Buradan uzun lafın kısası şu. Kadın ya da dişi genellikle monogamdır. Tek eşlidir tabiat anlamında. Erkekse poligamdır yapısal anlamda. Fakat bu saf biyolojik olarak bu böyledir. Hiçbir değerin girmediği zamanlar için bu söz konusudur. Tabii insanlık bunu değiştirdi. Bir takım sosyal kurallar getirdi. Peki bunun yararı ne? Bunun yararı şu: bir kadın doğurduğu bebeğini erkek olmasını genellikle ister. Erkeklik açısından düşünüldüğünde bütün toplumlarda erkek çocuk revaçta gibi durur. Çünkü onun kendi genini ileriki kuşaklara sıçratabilme potansiyeli çok yüksektir. Bu yüzden biyolojik anlamda erkek değer kazanmaya başlar. Bunlar tabii e, ileri derecede bilinç altında olduğu için böyle bir düşünceyle hareket eden canlı ileriki kuşaklarda, mesela çağımıza gelelim artık, tarihten bu tarafa geçelim. Doğan erkeklerin ciddi biçimde anneler tarafından fazlaca korunduğu ve korunan erkeklerin ileride kendilerini ölümsüzlüğe götürecek olan yolun köprüsü olduğunu düşünürler. Bundan dolayı giderek değiştiğine göre Türk toplumunda özellikle, Türk toplumunda ta Osmanlı'dan bugüne kadar benim oğlum asker olacak diye övünülür. Benim oğlum asker olacak, benim oğlum asker olacak diye övünülür. Ve askerlik törenleri, askere göndermeler olur. Kadınlar askere gidemedikleri için de herhangi bir şekilde çok ciddi biçimde de bir eksiklik hissederler. Bu böyledir. Dolayısıyla ileriye doğru paşam, paşam, paşam hitabıyla çocuklarını karşılarlar. Yani açıkçası benim anlattığım teoriden bağlayarak buraya doğru gelirsek, erkek çocuklar herhangi bir şekilde toplumda önemli bir değer kazanırlar. Önemli değer kazanmalarının sebebi de biyolojiktir. Fark etmeden biyolojiktir. Fark etmeden anneler tavır koyarlar, babalar tavır koyarlar ve anneler bir erkek çocuğa kendilerini ciddi biçimde bağlarlar. Onu günlük hayatımızda da görüyoruz. Çok tipik anlamda. Ben ofiste çıkarken bir erkek çocuğuna annesinin hadi paşam çıkalım dediğini duydum. Dolayısıyla çocukların, erkek çocukları e, paşam olarak adlandırılarak onlara verilen aşırı değer ve askerlik potansiyeli gündeme getirilmek istenir. Benim anlattıklarım eğitimin, çağdaş düşüncenin, çağdaş fikrin çok öncesinde ve altında yatan en primitif sebepleri söylüyorum. İnsanlık geliştirdiği kültürle, insanlık geliştirdiği e, tarzla birlikte benim anlattığım kadar açık bunu hissetmese de yaşar, neden yaşadığını da bilmez ve giderek de kurallar değişmiştir. Örneğin kadın erkek eşitliği gündeme gelmiştir. Fakat bu nereden bakılsa bakılsın bu biyolojik modelin katı esaslarını değiştirmez. Pek çok çocuk paşam diye büyütüldü. Pek çok çocuk paşam diye büyütüldü. Orada biraz feodal yapı da var yani. Feodal yapıda da üretim e, ilişkileri gündeme gelmeye başlar. Üretim ilişkisi gündeme başlar. Erkek çocuk tarlayı işleyecek, çiftliği de üretimi de yapacak çocuk olarak bilindiğinden dolayı ve ayrıca cesaretiyle, gücüyle, adele gücüyle e, insanlara karşı, tehlikelere karşı koyabilecek olan birisi olarak paşam olarak adlandırılır. Baby boomer diye tarif ettiğimiz orta yaşı biraz aşmış olan e, anneler e, birazcık daha tutucu davranırlar. Daha sonra gelen kuşaklar, gelinler bir başka türlü davranırlar. Örnek, gelinim gelsin, Otursun, ben gelinimin kolunu onları etrafa götüreyim, tanıdık eş dosta gelinim diye tanıtayım der kayınvalide genellikle. Gelin de buna karşı koyar aslında. Gelinin arzusu bir erkek çocuğun paylaşılamamasından doğar. Birisi anne erkek çocuğundan kolay kolay vazgeçmez. Gelin artık o senin çocuğun değil benim kocam çatışmasına başlar. Ve ayrı ev istekleri başlar. Tüm günlük pratik hayatımızda ah doktor bey biz neler çektik, kayınvalide, kayınpeder yıllarca aynı evde oturduk diyen insanların sayısı hiç az değildir Türkiye'de. Baby boomer diye tarif ettiğimiz yaş grubu ciddi biçimde yaş almış, tecrübelenmiş, etmiş olan, yaşanmış olan bir hayattır. Dolayısıyla onlara göre gençler hep hata yaparlar. Dolayısıyla o hata yapma sürekli uyarıyla karşılaşılır. Şimdi şöyle ben anlatmaya çalışayım. Bir başka kültürden, bir başka eğitilmiş, bir başka aile terbiyesi almış bir genç kız bir başka ailenin çocuğuyla evlenir ve kayınvalideyle birlikte beraber alt alta üst üste sefer tası gibi olan apartmanlarda yaşamaya başlarlar. Eskiden bir avluda yaşanırdı. Şimdi sefer tasına döndü işler. Bakın bir kavram vardır. Kız vermek, gelin almak. Kız veren kişi, kızın evden çıktığını kabul eden kişidir. Anne tarafı, kız tarafının anne ve baba tarafı böyledir. Gelin alan kayınvalide ise çok gururludur gelin aldık diye. Ve iki kültürün uyuşması yıllar sürer ve çatışmalar doğurur. Kendi ailesinde başka türlü kurallarla yetişen bir genç kız yeni girdiği ailede başka kuralla karşılaşır. O başka kuralları özümsemesi için yıllar geçer ve bunu sürekli hatırlatan, sürekli hakaret ederek gelinin burnunu yontmaya çalışan kayınvalideyle de sürekli tartışma olur. Kayınvalidem her şeyime karışıyor diye yakınırlar. Yani aynı şekilde görümce ve eltilerle başlıyor. Eltilerle rekabet başlıyor. Görümcelerde erkek kardeşini kaptırmama savaşı başlıyor. Paşam sendromu görümcelerde de olur. Yani erkek kardeşini karısından kıskanma tarzında bir davranış biçimi olur. Gelinle takışan görümce çok fazladır. Benim tanıdığım bir aile var. Benim tanıdığım aile varlıklı bir aile. Kadıncağız yedi tane kız çocuk doğurmuş arka arkaya. Babanın da isteği erkek çocuk olsun. En sonda olan çocuk erkek, sekizincisi. Tek kıymetli varlık o evde. Tek kıymetli varlık o. Gel, sünnet düğününe gelince ciddi bir sorun oldu. Adam muhafazakar. Muhafazakar olunca sünnet düğününü Böyle şenlikli yapmak istemiyor. Karısı diyor ki ben senin için sekiz tane doğurdum. Benim dediğim olacak. Benim paşama böyle bir sünnet yakışır tarzında bir düğün planlıyor. Çok büyük bir kavgalar çıktı arada. En sonunda bir uzlaşma sağlandı. O uzlaşmada da kadının istediği oldu. Kadının paşası sünnet oldu. Klasik yaklaşımda anneler, babalar genellikle bayram tatilinde evi terk etmezler. Çocuklarım gelir diye terk etmezler. Bu çocuklar o bayram tatilini fırsat bilip modern anlayışla tatile gitmeye kalkarlarsa da için için üzülürler. Şimdi e, bayram tatili eğer e, olsa, bayram tatili e, anneden babadan uzakta geçirilse, hiç olmazsa gelip elimizi öpüp gitselerdi diye düşünülür. Bu da içinde bir burukluk kalır anne babanın. Çocuklar hür olmak isterler. Anne baba onlar yanlarında olsun isterler. Yani sonunda gizli bir iç çatışması çıkar. Ve bunun sebebi de gelindir. Gelin oğlumuzu ayarttı olur. Klasik olarak kayınvalide öne oturur, gelin arkaya oturur. Çünkü oğlunun yanında oturur. <laughs> E, tabii ki doğru değil. Artık o da yavaş yavaş değişiyor. Gelin kocasının yanına oturur, kayınvalide arkaya oturur. Bu son zamanlarda çok ciddi biçimde değişim. Ben bunu gözlüyorum, çok sıkı biçimde gözlüyorum. Burada e, oğlanla annesi arasındaki biyolojik ilişkinin gücünü anlatır. Genellikle e, gelin ayrılık isterken, ayrılmak isterken, ayrışmak isterken e, annesinden e, bağlılığı yüzünden ayrılamayan çocuk karısıyla takışabilir, ters fikre sahip olabilir. Kayınvalide takılanları, bilezikleri, kolyeleri gelinin üstünde görmek ister. Gelin de daha modern olan, daha genç olan, daha özgür yaşamak isteyen gelin de genellikle annenin bu ısrarına karşı koyar. O şekilde takmaz. Dolayısıyla bu da gelinin arkasından dedikoduya yol açar. Aldığımız altınları herhangi şekilde takmıyor. Bir de başka bir şey var orada. Bazı ekonomik açıdan gücü yetmeyen aileler ödünç bilezik takarlar. Dışarıya karşı şov yapmak kastıyla bunu takarlar. Düğün bittikten sonra alıp yerine geri iade ederler. Gelin de buna kırılır. E bu cevabı içinde olan bir şey. E, modern dünyada, modern insanlıkta, kadınla erkeğin eşitliğinde, özgürlüklerin gündeme geldiği zamanlarda tabii ki esnek ve destekleyici anne olmak şart. Baskıcı, yönlendirici anne günün birinde depresyona girer. Depres, yani o mutsuzlukla birlikte Dedikleri olmadığı için, uygulanmadığı için, öfkeyle karışık mutsuzluğu da beraber yaşadığı için ciddi bir sorun olmaya başlar. Depresyonda sokar, karşı tarafta sözü edilememiş, içeri atılan öfke beslenir. Büyüdüğün zaman o paşalık o kadar çok geçerli değil bugünkü çağda. O gelin de ailesinin önemli ve kıymetli bir varlığıydı. Ama e, teori gereği bir aile kurulacaksa kadın ve erkek rolünü biri oynayacak. İster istemez kendi ailesinde hürmet gören, kendi ailesinde e, biraz serbest davranan, özgürce davranan, fikrini söyleyen bir kızın e, katı bir aileye gelin gitmesi halinde çığırından çıkar işler. Aile fikri toplumun en küçük ünitesidir. Yani toplumun en küçük ünitesi bir tek insandır ama grup olarak bakıldığında en küçük grup ailedir. Bir ailede şöyle bir özellik vardır. İki kişi e, uzaktan e, bir şekilde birbirlerini fizik açıdan beğenirler, çekici bulurlar, birlikte yaşamak isterler, anlaşırlar, keyif alırlar ve birlikte bir çatı altında yaşama kararı verirler. Birlikte bir çatı altında yaşama kararı veren yeni karı koca hayatlarında, yeni kurdukları bu hayatlarında keyif almak, keyif üretmek zorundadırlar. Bu keyif dar anlamda değil, geniş anlamda keyif. Yani birlikte yaşamın daha keyifli olmasını sağlamak zorundadırlar. Daha keyifli bir hayatı sağlayamayan ailelerde ciddi sorunlar çıkar. Süresini de söyleyeyim, üç dört sene sonra. Bir, diyalog çok önemli. Karı koca arasında diyalog çok önemli. Karı koca arasında saygı çok önemli. Karı koca arasında birbirine olan akıl okumamak çok önemli. Ee, akıl okuyarak hareket etmek çok yanlış bir şey. Ee, insana direkt sorarak fikrini almak, insanın ağzından çıkan şeyin doğru olduğuna karar vermek, e, ağzından çıkan fikrin yapay bir fikir olduğu, aslında başka fikir tanıdığı gibi, taşıdığı gibi şüpheci yaklaşımlar da felaketle sonuçlanır. Ben bu konuda birazcık e, ortada kaldım. Modern yaşamda severek evlenme daha yaygınlaşıyor. Bir kısmı da faciayla bitiyor. Görücü usulü evlenmelerde birazcık daha yumuşak davranılırsa, mesela anne gitti beğendi, değerlerine baktı, oğluna açtı, Oğluyla kız tanıştırdılar. Bunlar bir yıl kadar birlikte dışarı çıkarlarsa, birlikte arkadaşlık ederler ve birbirine saygı duymayı orada öğrenirlerse daha başarılı olacak demektir. İnsanlar hayatta eşlerini ve işlerini yaşamda en tecrübesiz olduğu en genç yıllarda seçerler. Bu tecrübesizlik ve gençlik sebebiyle genellikle yanılırlar ve bu yanılgıyı düzeltme çabasının toplamı hayattır. Erkek çocuk nasıl erkek davranışı benimser? İlk model babadır. Baba gibi davranarak babayı içselleştirir. Düşüncelerini, ideallerini içselleştirir. Bu baba ile ilişkilerin iyi olmasına bağlı. Yani orada e, paşam paşam sevgisiyle beraber babayı içselleştirince zaten belli. Astım astık, kestim kestik davranışı da böyle bir şey. Yani kurallara uymaz, antisosyal ve birazcık da narsisttir. Bu diziyle birlikte gelin maaşının konuşulmaya başlandığını görüyoruz toplumda. Bu ailenin ekonomik gücüyle ilintili. on bin dolar az para değil tabii bugün için, bir servet. Ama bu bunu verebilecek ekonomik güce sahip olanlarda. Çalışmasın diyor. Çalıştığı halde maaş verilmez. Çalışmasın, evde otursun diye maaş veriliyor. Aslan büyüdükçe annesi de çatışmaya gireceğini düşünüyorum ben. Anne karısından yana tavır almaya kalkarsa anneyle kesin çatışır. Annenin öfkesi oğluna dönmez, geline döner. Onu yenmek çok zor olacak yani. Büyüdükçe, büyüdükçe, yaş aldıkça çok zor olacak. Eğer bir ayrılık söz konusu olmazsa yavaş yavaş gelin yeni sisteme doğru alışacak. Ufak ufak da kocasının yanına çekecek politik davranarak. Devinde ayrı bir karakter yapısı var. Dedim ya, başka bir aileden gelip de başka kültürde yetişen bir insanın başka bir aileye adapte olması çok zor. Herhalde primer bir kişilik problemi taşıdığını düşünüyorum. Genetik faktörler de olabilir, eğitimsel yanlışlar da olabilir. Birazcık da özgürlüğüne düşkün gibi düşünüyorum.